Rabbim kardeşlerimize salihlerle beraber olmayı nasip etsin inşallah. Takva sahibi olmayı nasip etsin inşallah. Hayırlı uzun ömür versin Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ve o güzel ömürle son nefeste de varsak sana güzel Rabbim, geldim sana güzel Rabbim, kabul eyle ne olur. Yüklerim neydi güzel Rabbim, bol bol günah getirdim Allah'ım. Beni affet, senden ümidimizi kesmiyoruz. Sen merhametlerin en merhametlisin ey yüce Rabbim. Sen bağışlayansın, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affet Allah'ım. Bunlarla beraber Rabbimize kavuşmayı nasip etsin kardeşlerimize de böyle güzel bir dua inşallah zuhur etti. Bu da Cenab-ı Hakk'ın lütfu.
Amin. Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz de teşekkür ederiz. Rabbim razı olsun.
Amin cümlemize.